Arkaya da sık, arkaya, yana da sık, arkaya da sık. Bak arka kaldı, yan kaldı. Arkaya da sık. Bu tarafına da sıktın mı bu tarafına? Daha yüz yirmi dokuz var. Devam et, devam et. Üstüne ha. Üstüne doğru doldur şöyle. seksen kaldı. seksen var, seksen. seksen kuruş. Evet, son on beş bitiyor. Son tur, son bilet.